Birincisi kim? Sezonun birincisi kim? Türkiye'nin o sesi kim? Bu sorunun cevabını hep beraber canlı yayında alıyoruz. Ayda mı, Mustafa mı? İkisi de yüzde otuz oldu. İkisi de yüzde otuz oldu. Bakalım yüzde kaça kadar gidebilecekler? Ayda yüzde kırkı geçmiş. Mustafa geçebilecek mi? Mustafa yüzde kırkı geçebilecek mi? O da geçti. Evet. Hangisi yanarsa o birinci olacak artık. Şampiyonu olacak. Hangisininki yanarsa o birinci olacak. Kiminki yanarsa birinci olacak. Mustafa. Mustafa kazanıyor. Mustafa kazanıyor. O Ses Türkiye'de Mustafa kazanıyor. Türkiye'nin o sesi Mustafa.
Evet, Mustafa Sandal'ı, Mustafa Sandal'ı sahneye davet ediyoruz. Sahneye davet ediyoruz. O Ses Türkiye'nin şampiyonu Mustafa. Mustafa, neler söyleyeceksin?
Ben de hep oradayım. Hep söyledim sana. Sensin. Ver elini.
Şampiyonu Mustafa. Evet, Mustafa Bozkurt O Ses Türkiye'yi birinci olarak bitirdi. Gönülden tebrik ediyoruz. Mustafa, duygularını almak istiyoruz. Duygularını.
Acun abi, e, aslında herhalde ilk defa sana, size abi diye hitap ediyorum.
Evet. Sesi açalım.
Mustafa bir daha al. Bir daha, bir daha.
Evet. İlk defa çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben bu sahnede ilk defa Acun Ilıcalı'ya abi diye hitap etmek istiyorum. Gönülden gelerek, saygısızlık olarak kabul edilmesin. Acun abi, bir şeyler söylemek istiyorum. Eminim bu e, konuşmam işte ileriki müzik hayatımda, müzik, müzik hayatımın başlangıcı olacak ve e, sağlam adımlarla ilerlememi sağlayacaktır. Emin olun.
Hayır.
E, şimdi burada en çok sevindiren olay beni şu ki, ben sadece o gaziliğini hak eden Gazişehir'den, Gaziantep'ten e, oyları almadım. Sadece oradan gelmedi. Onlara çok teşekkür ediyorum. Benim güzel ülkemden geldi. Güzel ülkemin her tarafından geldi. Burada eminim ki e, Çin'den Kanada'ya kadar çok güzel mesajlar aldım. Ama burada mutlu olduğum şey şu ki, bütün milletlerden, bütün milletlerden, bütün milletlerden ben oy aldım. Hepsi birleştiler. Demek ki, demek ki istenilirse böyle güzel şeylerde birleşebiliyormuşuz. Buna, e, bunun için katkıda bulunmuşsam ne mutlu benim için. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet. O Ses Türkiye'yi birinci olarak bitiren Mustafa Bozkurt'u gönülden tebrik ediyoruz. Mustafa Sandal'ı gönülden tebrik ediyoruz. İkinci olan ama büyük iz bırakan Ayda'yı gönülden tebrik ediyoruz.
Evet. O Ses Türkiye birincisi Mustafa Bozkurt.
Acun. Pardon. A, a.
Büyük bir alkış Mustafa Bozkurt için. Evet Mustafa, Mustafa son cümle, son cümle.
Ya son cümlesi mi var?
Herkese çok teşekkürler. Sedef Hoca, Tarık Sezer ve Orkestrası, Acun Medya. Herkesin eline sağlık. Teşekkürler. Murat Boz, Hadise, Hülya Avşar. En çok teşekkür size.
Son bir şey söyleyecek Mustafa, evet.
Evet, son bir şey. Bunu yarışmanın sonuna bu ana sakladım. Belki düşüncesiz olarak algıladılar ama beni. Ben bu yarışmada birinciliğe sadece merdiven oldum. Burada merdiveni tırmanan rahmetli Ahmet Kaya olmuştur. Ben birinciliğimi ona armağan ediyorum.